Evet kankalar, oyuncu mouse'larının kralı geldi. Kralı. Kral Türkiye'de, yolu açın. Açın yolu. Çekelim bakayım. Ninjutso Sora V2 resmi olarak Türkiye'de artık. Wraith Türkiye'de satışa sundu V2'yi. Yurt dışından sipariş edip beklemenize falan gerek yok. 3900 lira fiyat etiketiyle şu an Wraith üzerinden satışta. Hop. Stop. Kankalar tekrar selam. Abi izlenmelerde %97 kanala abone olmayan kullanıcıların izlenmeleri gözüküyor. Lütfen içerikleri beğeniyorsanız, videoları beğeniyorsanız, birazcık da olsa hoşunuza gidiyorsa aşağıdan abone olmayı unutmayın. Devam. Biz de hiç beklemeden çektik bir tane. Şimdi size bununla ilgili detayları falan bir anlatacağım. Çok güzel mouse abi ya. Gerçekten söylendiği kadar var yani ama niye var? Bütün e-sporcular neden bu mouse'u kullanıyor? Şimdi bunun hakkında biraz konuşalım. Ama önce bir şundan başlayalım. Kutu içeriğini ben size gösterdim. Hemen kısaca bahsedeyim. Kablosu, 1000 Hz'lik dongle'ı, iki tane de arka tarafta skate'i çıkıyor içinden kutunun. Onu geçtik. Stickerları çıkıyor. Bunları gösterdim size ve kutusu gerçekten çok şık. Premium hissiyatı var. Ama şimdi videonun başında direkt şundan bahsedelim kankalar. Eğer Ninjutso'nun sitesine girerseniz göreceksiniz. Bu mouse'un 8000 Hz polling rate desteklediği yazıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var ki şu an değil. 8000 Hz'lik dongle ayrı olarak satılacak. O dongle'ı almadan da bu mouse sadece 1000 Hz destekliyor şu anda. Yani siz bunu aldığınız zaman 1000'den fazla Hz'i kullanamayacaksınız. Bunu en başta söyleyeyim. Sonra akıllarda yanlışlık olmasın. Bu Wraith'in sitesinde de yazıyor. 8000 Hz'lik dongle'ı şu an yok. Sonra gelecek, sonra satışa sunacağız diye. Ama fiyatı ona rağmen iyi. Yani 100 dolarlık bir mouse bu.
3900 lira fiyat etiketi var şu an 1000 Hz'lik haliyle. Premium bir mouse sonuçta. Dongle'a geldiğinde ekstra olarak alınması gerekiyor. Bu yanından çıkan dongle şu an sadece 1000 Hz'i destekliyor. Bilginiz olsun. 1000'den fazla çıkmıyor. Ama şunu söyleyeyim, tahminimdir. İleriki zamanlarda muhtemelen mesela Superlight 2'de de öyleydi. Bu da öyleydi. Mesela kutudan 2000 Hz olarak çıkıyordu bu. İlk çıktığı zaman da 2000 Hz'di. Sonra güncelleme geldi mouse'un dongle'ına. 4000 Hz desteklemeye başladı. Muhtemelen bu dongle'a da bir 4000 Hz desteği güncellemeyle daha sonrasında gelir. Bir bilgim yok ama gelecektir. Sadece 8000 kullanmak isterseniz ayrı bir dongle satın almanız gerekecek. Bunu en başta belirtelim. Şimdi ilk bahsetmek istediğim şey şu. Mouse'umuz çok hafif. Aşırı hafif. 39 gram bir ağırlığı var. Elde yok gibi. O yüzden e-sporcu da bu mouse'u çok seviyor zaten. Mesela şurada Superlight 2'miz var. Şöyle yan yana bir bakın. Bu 60 gram, bu 39 gram. Ben SteelSeries Rival 3'ten buna geçtiğimde, yani 110, neredeyse 110 gramlık bir mouse'tan Logitech'e geçtiğim zaman sanki elimde mouse yok gibi hissetmeye başlamıştım. Şimdi bundan da buna geçince bu zaten hiç yok gibi yani. Sanki içinde hiçbir şey yok mouse'un. O kadar hafif. 39 gram. Şaka gibi değil mi? Şimdi normal şartlarda e-sporcular hafif mouse kullanmak istedikleri zaman delikli mouse'lar alırlar. Biliyorsunuz meşhur örnekleri var delikli mouse'ların. Delikli mouse'lar genelde 40, 41, 42 gram civarındadır. Deliksiz bir mouse'un 39 gram olması çok büyük özellik abi. Çok büyük rahatlık. Tasarımını çok sevdim. Şurasında ufak bir işleme var. Umarım aşınmaz. İki tane burada tuşumuz var. Arkada bir logomuz var. Onun dışında arka taraf çok sade. Sadece on-off tuşu var. Onun dışında hiçbir şey yok. Ve gördüğünüz gibi kutudan skate'ler takılı olmayan bir şekilde geliyor. Bunu ilk defa görüyorum bir mouse'da. Belki de ben görmemişimdir bilmiyorum ama mouse skates'ler olmadan geliyor. Siz kendiniz istediğiniz skates'i yerleştiriyorsunuz. Yani isterseniz bunu iki köşeye ve aşağı ya da isterseniz direkt bir bütün olarak mouse'un arkasına yerleştirip kullanabiliyorsunuz. 26.000 DPI'ye kadar destekliyor bu mouse. Gayet iyi. 80 saate yakın pil ömrü olduğundan bahsediyor Ninjutso. Ama bu konuda bir sıkıntımız var. Birazdan bahsedeceğim. Şimdi göstermek istediğim size bir şey var. Bakın. Şu tuşların köşesindeki bombeli yapıyı görüyor musunuz? Bak sola ve sağa doğru ufak bombeler var. Şuralarda biraz daha şöyle gösterirsem daha iyi göreceksiniz. Bak köşeler bombeli geliyor, görüyor musun? Bu şunun için arkadaşlar, biliyorsunuz mouse tutuş şekilleri var. Herkesin mouse tutuş şekli birbirinden farklı. Bu mouse özellikle pençe şeklinde tutanlar için tasarlanmış bir mouse. Şu şekilde. Böyle. Eğer mouse'u bu şekilde kullanıyorsan kankam, şu an piyasada sana bundan daha uygun bir mouse yok. Onu söyleyeyim. Ha tamam, yani palm grip de olabilir. Mesela şöyle finger falan da olabilir. Fark etmez ama özellikle pençe tutuşu için, claw tutuş için bu tasarlanan bir mouse olduğu için bu şekilde kullanıyorsan asıl verimini alacaksın.
Altta kullanılan sensör PixArt'ın PAW 3395 modeli ve bunun Motion Sync denilen bir özelliği var. Birazdan bunu göstereceğim. Buradan piline bağlayacağım size. Ama çok iyi bir sensör. Piyasadaki en iyi sensörlerden bir tanesi. Ön taraftaki switchlere gelince de Omron switchler kullanılıyor tuşlarında. Omron switch'in zaten kalitesini anlatmaya gerek yok. Yani Türkiye'deki en kaliteli mouse Logitech severler tarafından buydu. Superlight 2 idi. Güzel mouse evet ama Superlight 1'den sonra biraz hayal kırıklığı aslında. Ama şu an Türkiye'de alabileceğin en iyi mouse kankam kesinlikle Ninjutso Sora V2. Dış yapısı mat. Mat olarak geliyor. Çok beğendim. Parlak olmasındansa bu şekilde çok daha şık gözüküyor. Size bir de şimdi switchlerin sesini göstermek istiyorum. Gayet tatlı bir sesi var değil mi? Şimdi şu an iki tane sıkıntımız var aslında bu mouse ile ilgili. Şu an Ninjutso Sora V2'nin kendine özel bir uygulaması maalesef yok. Sadece Sora versiyon 1'im var. Maalesef bilgisayarınıza indirip bir uygulamayla şu an kullanamıyorsunuz. İnternet sitesi üzerinden ninjaforce.co'ya girip oradan ayarlar yapabiliyorsunuz sadece. Maalesef bu beni bir tık üzdü çünkü internet sitesi bilmiyorum. Benim internetim çok iyi. Normalde böyle sorunlar asla yaşamıyorum ama internet sitesi aşırı yavaş. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu sensörün Motion Sync denilen bir özelliği var demiştik. Bu da ne? Kullanırken sizin birebir mouse'la verdiğiniz tepkileri bilgisayarınıza aktarmanıza yarıyor bu özellik ama sisteme açık performans kısmında buradan rekabetçi modunu alırsanız Motion Sync'i kapatıyor ve farklı özellikler aktif ediyor. Daha hızlı tepki vermenizi sağlayan özellikler aktif ediyor. Şimdi bu rekabetçi modunda normalde 80 saat denilen bu pil ömrü maalesef yarılara kadar düşüyor. Hatta daha bile aşağı düşüyor. Yani 2-3 günde bir maalesef bu mouse'u şarj etmeniz gerekebilir. Mesela şunu söyleyeyim. Ben Superlight 2'yi en son ne zaman şarj ettiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Şaka değil. Takıyorum, birazcık şarj ediyorum, çıkartıyorum. Bir de hızlı şarj özelliği var zaten. Bir daha hiç aklıma bile gelmiyor şarj etmek. Ama maalesef Ninjutso Sora V2'nin biraz pille ve şarj ömrüyle alakalı sıkıntıları var. Onu söyleyeyim size. Alacaksanız bunu da göz önünde bulundurun. Sürekli şarj etmeyi falan sevmiyorsanız eğer teknolojik aletleri, o konuda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Belki ilerleyen zamanda gelen bir güncellemeyle bu şarj süreleri falan düzelir. Hadi gelin bir oyun testi yapalım şununla beraber. Evet kankalar, şu an Ninjutso Sora V2'deyiz. Arkasına skates'lerini taktım. Yanından çıkan skates'leri. Optiğini oraya taktım ve büyük alanları taktım. Ben büyük alanları tercih ettim. Daha iyi kayması için. Çünkü ben biraz sensim yüksek, daha kaygan oynamayı seviyorum oyunları. Şu an ilk oyun testimizi beraber yapacağız.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Hiç yoktan iyidir, en azından ses duyabiliyorum. Abi çok beğendim ya mouse'un hissiyatını.
Tüm gücünü göster.
Gerçekten çok beğendim. Çok rahat flick atabiliyorum. Çok rahat çevirebiliyorum. Sensimi o kadar uçurmama gerek yok. Kankalar bakın şunu söyleyeyim. Sakın antrenman yapmıyorsanız, ne bileyim oyunu oynayıp çalışmıyorsanız gidip bir 4K, 8K mouse alıp bir anda çok iyi olacağınızı falan sakın düşünmeyin. Bunlar hep oyun oynamakla alakalı olan şeyler ve antrenmanla alakalı. Yani mouse'u bir protein tozu gibi düşün kanka. Spor yapan bir adamın protein tozu kullanmasıyla yapmayan bir adamın kullanması arasında daha kadar fark var değil mi? Aynı o hesap işte.
Bay bay. Düşman yerde.
Ay. Ver onu bana.
Biri daha yok. Hedef düştü.
Baksana abi, çok rahat çevirebiliyorum mouse'u. Bu muhteşem bir şey bu arada.
Sorun çözüldü. Dördüncü yerde.
Ah be, çok da güzel gidiyorduk ha.
Dinlen biraz.
Gel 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 gel. Ay vuramıyordum, fark ettiniz mi?
Tek niyet.
Gelsene, hala neyi bekliyorsun orada? Dur bak şuna bir. Ay Şero. Şu. Gel sen de. Gerçekten piklemeyeceğim bana. Kötü oldu. Ya bu hafiflik mevzusu muhteşem bir şeymiş ya. Gerçekten bilseydim
Ezip geçiyor.
çok daha önceden hafif mouse'lara geçerdim. Paranız varsa eğer o delikli mouse'ları da tercih edebilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Sora V2 varken gerçekten gerek yok. Yakalamam lazım Viper'ı.
Sky yer.
Gelsene bir bana ya.
Dinlen biraz.
Çok kötüydü ama yapacak bir şey yok. Ya sen kimsin? Heal almam lazım. Şundan bir heal alsam. Ver bana.
Yerde.
Ah be. Oğlum yakalamıştık Viper'ı ya. Heyecanlandım. Geçeceğim.
Kaldı.
Çok sıkıntı şu. Viper'ı ölmeyin de.
Bir dakika.
Ah be. Neyse güzeldi güzel.
Saniye.
İyiydi.
Daha iyi olabilirim. Şimdi başlamalıyım.
Bayıldım. Bayıldım ya. Gerçekten bayıldım. Hissiyatı, elle tutuşu, kayması, skatesleri, her şey çok güzel. Bakın şunu söyleyeyim size. Geçenlerde Hertz'in önemli olmadığı alakalı bir video yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi Hertz e-sporcu için bu kadar önemli olsaydı kimse bu 1000 Hz'lik mouse'u kullanmazdı değil mi? Ama e-sporcunun yarısı şu an bu mouse'u kullanıyor. Demek ki Hertz o kadar önemli değil. Daha önemli olan şeyler tutuş şekliniz, mouse'un şekli. Bunlar daha önemli. Ve tabii antrenmanlarınız ve oyunu bol bol oynamanız. İyi bir mouse arıyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Başka videoda görüşürüz. Öptüm, bay bay.